Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir detay videosu yapacağız. Arkadaşlar, sizde o var mı bilmiyorum ama varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi sağ üstte 3 çizgiye tıklıyoruz. Dostluk maçı diyoruz. Sonra süper işte sizde ne varsa ne gözüküyorsa elmas kapmacaya gidiyoruz. Aşağıya iniyoruz, iniyoruz. Dinlenme alanı var. Ona tıklıyoruz. Evet. Şimdi canım çok birisini alacağım yoksa beni öldürebilirler. Aldım. Evet. Şimdi bakın. 3 ya da 2 detay göstereceğim size. Evet. Şimdi arkadaşlar birinciyi gösteriyorum. Yakınlaştıracağım arkadaşlar. Birincisi burada olması lazım. Bakın şurada bir tane şey var. Neydi? Gördüğünüz gibi orada bir tane bir şey var arkadaşlar. Ona Morse alfabesi deniyormuş arkadaşlar. Ona Morse alfabesi deniyormuş. Duyduğuma göre. Bakın şimdi yanıp yanıp sönüyor. Evet, şimdi diğerine geçelim. Şöyle. Evet. Şimdi diğer arkadaşlar sen de burada bebekmiş. Gördüğünüz gibi bebekmiş yani. Hem de uykucu Sandy yani. Uyuyor Sandy. Arkadaşlar burada da cinin şeyi var. Gördüğünüz gibi ve dördüncü bu. Burada bir yaratık var. Bakın sağ üstte burada yani. Bir yaratık var. Gördüğünüz gibi. O kim olabilir? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar bu videomuz çok neydi? Çok az zaman oldu yani. Kaç dakika geçmiş? 2 dakika 24 saniye. 26 falandır siz bir baktığınızda. Abi niye olmuyor? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.